Ay. Piştim lan içeride. İki kişi birden yıkıyorum arkadaş. Allah Ahmet geldi.
Baba.
Ne?
Bak öğretmen şöyle bir şey istiyor.
E tamam var, bizim pervaneli şeyimiz vardı ya.
Ama ışıklı.
Tamam yaparız. E bir tane onun ledi de var. Hazır her şeyi.
Fotoğrafını çekelim.
O alet nerede?
Gönderelim onu.
Bilmiyorum ki.
Pina.
Dolabındadır onun her şeyi, ben ellemiyorum.
Ay, çiş koktu.
Pervane vardı ya.
Tamam.
Ay.
Nasıl şu?
Şiş yapmaz o, yapmıyor öyle. Büyüdü artık.
Dur dur.
Gördü.
Boynun altını falan yaptı.
Kapa şunu. Ya kapa.